Siz soruyorsunuz, biz yanıt aramaya devam ediyoruz. Şimdiki konuğum Avukat Ekrem Engin merak ettiklerinizi cevaplandırmaya devam ediyor. Ekrem Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sohbetimize sizleri tanıyarak ve çalışma alanlarınızı sizlerden dinleyerek başlamak istiyorum.
Evet, ben Avukat Ekrem Engin. 82 İzmir doğumluyum. 99 yılında girdiğim Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 2003 yılında güzel bir dereceyle mezun oldum. Daha sonrasında kendi avukatlık ofisimi açtım. 16 yıldır İzmir'de faal olarak görev yapmaktayım, avukatlık yapmaktayım. Daha çok hani bizde doktorlar gibi branşlaşma olmasa da resmi olarak daha çok kamulaştırma davaları üzerinde ağırlıklı çalıştığımdan dolayı sizler de bugün benimle sohbet etmek istediğiniz bu konuda karşınızdayım.
Evet, o zaman kamulaştırma nedir diyerek başlayabiliriz.
Evet, kamulaştırmayı devletin kamu gücünü kullanmak suretiyle kamu yararının gerektirdiği hallerde özel kişilere ait taşınmazlara karşılığını ödemek suretiyle el koyması ve kamu hizmetine tahsis etmesi şeklinde tanımlayabiliriz.